Merhaba arkadaşlar. İsmim Necdet Sarı. Ankara Sincan Erkunt Meslek Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Bugünkü dersimizde İş Pedagojisi kurs programı içerisinde yer alan iletişim konusundan bahsedeceğiz. İletişim, insanın ve insanlığın var olduğu ilkel çağlardan bu yana süregelen bir durumdur. İletişim süreci devam etmekle birlikte bu süreçte yöntem ve teknikler değişmiştir. Bir iş yerinde usta öğretici, öğrenci, çalışan ve diğer paydaşlar arasındaki doğru iletişim, kişi ve ürün güvenliği, hizmet sunumu ve ürün kalitesi açısından önemlidir. Bu dersimizin amacı, usta öğretici, öğrenci, çalışan ve diğer paydaşlar arasındaki doğru iletişimi sağlamak ve iletişim kazalarını en aza indirmektir. Dersimizin konu başlıklarına bakacak olursak, 3 konu başlığımız var. İletişim kavramı, etkili iletişim yöntemleri ve beden dili. İlk iki konu başlığımızı bu videoda, son konu başlığımız olan beden dilini ise bir başka videoda işleyeceğiz. Türk Dil Kurumu sözlüğünde ifade edildiği şekilde iletişim, duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması, bildirişim, haberleşme ve komünikasyon anlamına gelmektedir. İletişim geniş bir kavram olarak ifade edilmektedir. Bu yüzden birçok farklı şekilde tanımlanabilir. Bunlardan bazıları, iletişim bilgi alışverişidir, anlamak ve anlaşılmaktır, ortak anlamlı sembol ve kavramlarla karşılıklı tutum, bilgi, düşünce ve davranış aktarımıdır. Bir kişiden veya gruptan bir başka kişiye veya gruba bilgilerin aktarılmasıdır. Kaynaktan hedefe doğru aktarılan bir haber sürecidir. Kısaca iletişim bir anlam arama çabasıdır. İletişim, insanların birbirlerini anlamaları için bir köprüdür. Günlük yaşantımızda zorunlu bir ihtiyaçtır. Tüm yaşam süremiz aslında büyük bir iletişim sürecini kapsar. Aile, iş ve sosyal hayatımızı düşündüğümüzde iletişim kurmadan bu süreci ilerletmemiz mümkün değildir. Özetle toplumsal sistemlerin yürümesi için, sosyal hayata uyum sağlamak için, aile hayatı için ve iş hayatı için iletişim olmazsa olmaz süreçlerden bir tanesidir. Bu dersimizde ağırlıklı olarak iş hayatındaki iletişimden bahsedeceğiz. Amacımız usta öğretici ve beceri eğitimi gören öğrencimizle iletişimi en iyi seviyede tutmak olacaktır. İletişimin belli başlı ögeleri vardır. Bunlardan kaynak, alıcı ve ileti iletişimin ana ögeleri olarak geçmektedir. Bunun yanı sıra kanal, kod, dönüt, filtre gibi ögelere de yardımcı ögeler adını vermekteyiz. İlerleyen slaytlarımızda bunları ayrıntılı olarak inceleyeceğiz.
Ekrandaki görseli incelediğimizde iletilmek istenen mesaj kaynak tarafından uygun bir şekilde kodlanmakta, uygun teknolojik araçlarla, kanalla iletilmekte. Bu mesajı alan alıcı bu kodu açmakta ve anladığı şekliyle geri bildirim vererek iletişim sürecini sonlandırmaktadır. Bu süreç içerisinde iletişime etki eden her tür faktöre de gürültü adını vermekteyiz. Şimdi ögeleri ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Kaynak iletişimin sahibi olan kişidir. İletişimi başlatan kişidir. Ana kaynağı, iletişimin ana kaynağı bu kişidir. Kişi veya gruptur. Bu nedenle kaynağın bazı özelliklere sahip olması gerekir. Bunları kısaca bakarsak, kaynak bilgili olmalıdır. Kaynak kodlama özelliğine sahip olmalıdır. Bunu örnekle açıklarsak, telefonla mesaj gönderecek bir kişinin o mesajı telefona yazabilmesi ve telefonu doğru bir şekilde kullanabilmesi gereklidir. Kaynak bulunduğu konumdaki rolüne uygun davranmalıdır. Kaynak tanınmalıdır. Buradaki tanınmalıdır kavramı kaynak alıcı kişi ya da grup tarafından tanınmalıdır. Tanınmayan veya olumsuz tanınan kaynağın göndereceği mesajlar alıcılar üzerinde gerekli etkiyi oluşturmaz. Unutulmamalıdır ki alıcının algılayamayacağı bir mesaj sadece bir gürültüden ibaret olacaktır ve iletişim süreci doğru bir şekilde sonlanmayacaktır. İkinci temel ögemiz mesaj, yani bir başka ifadeyle bilgi ve haberdir. Mesaj, göndericinin alıcıya gönderdiği veri iletileridir. Mesaj bir konuşma ise duyulan, yazılı ise okunan, jest ise görülen ve hissedilendir. Mesaj da bazı özelliklere sahip olmalıdır. Mesaj anlaşılır olmalıdır, açık olmalıdır, doğru zamanda iletilmelidir, uygun kanalı izlemelidir ve mesaj kaynak ile alıcı arasında kalmalıdır. Bir başka öğemiz kanal, yani mesajın iletileceği araçlar. Kısaca kanal, mesajları taşıyan herhangi bir fiziksel araç ve yoldur. Bunlar ışık dalgaları olabilir, radyo dalgaları olabilir, ses dalgaları, telefon kabloları ve sinir sistemi olabilir. Üçüncü temel ögemiz alıcı, yani hedeftir. Kodlanmış mesajı alan kişi ya da gruptur. Alıcı tek veya çok kişi olabilir. Alıcı mesajı taşıyan sembolleri algılayıp anlam vererek iletişimi sonlandırır ya da kendisi bir mesaj göndererek gönderici konumuna geçebilir. İletişimin gerçekleşmesi için en az iki kişiye ihtiyaç vardır.
Yardımcı ögelerimizden kodlama ve kod açma olayında ise bilginin, düşüncenin, duygunun iletmeye uygun mesaj hale getirilmesine kodlama denir. Örneğin yine telefona örnek vermek gerekirse telefonla kısa mesaj yöntemiyle mesaj gönderecek bir kaynağın telefon cihazını açıp o mesajı kısa mesaj halinde yazabilmesi işlemine biz kodlama. Bunun yanında mesajın yorumlanarak anlamlı bir şekilde algılanması sürecine de kod açma diyoruz. Yani alıcının da gelen mesajı yine telefon cihazından açıp okuyabilmesine de kod açma işlemi adını veriyoruz. Bir başka yardımcı öğemiz filtre, yani algılama ve değerlendirmedir. Filtre, göndericinin ve alıcının kendine ulaşan mesajları değerlendirmesiyle ilgilidir. Burada devreye algılama girer. Algı, insanın çevresindeki uyarıların ya da olayların farkına varması ve onları yorumlaması sürecidir. Algı kişinin belli bir duyguyu, belli bir duyma, anlama ve değerlendirme sürecidir. Dönüt, geri besleme, iletişimin son aşamasıdır. Alıcının kaynağın ilettiği mesaja verdiği cevap olarak adlandırılır. Geri besleme aracılığıyla kaynak, iletişimin etkin olup olmadığı konusunda bilgi edinir. Geri besleme ile iletişim süreci tersine döner ve bu sefer hedef kaynak, kaynak hedef durumuna geçer. Burada geri beslemeyi iletişim esnasında alıcıya karşı söylenen bir söz olarak algılamamak gerekir. Sadece bunun yanında alıcı kişinin, alıcı grubun yaptığı herhangi bir eylem o mesaj karşısında da geri besleme, dönüt algılama anlamına gelir. Yüz yüze iletişimde hemen geri besleme alırız. Buna gecikmesiz geri besleme denir. Kitle iletişiminde ise geri besleme almak belirli bir zaman sonra olduğu için buna da gecikmeli geri besleme adını veririz. İletişim ögeleri içerisine girmemekle birlikte iletişimi etkileyen çok önemli bir faktör vardır. Buna gürültü deriz. İletişimi etkileyen bütün faktörler gürültü sayılır. Gürültü, iletişim sürecinin herhangi bir aşamasında istem dışı ortaya çıkan, iletişimi engelleyen, iletişim sürecini olumsuz etkileyen bir faktördür. Buradaki gürültü günlük hayatta bildiğimiz gürültü kelimesinden farklı olarak iletişim etkileyen her türlü ses, hareket, başka teknolojik faktörler de gürültü olarak adlandırılır. Bir iletişim sürecinde gürültünün var olduğunu eğer kaynak birimin gönderdiği mesajla hedef birimin aldığı mesaj arasında bir fark var ise burada gürültüden söz edebiliriz.
İletişim ögelerini bir örnekle açıklamak gerekirse, örneğin bir X otomotiv servis yetkilisi Alperen Bey, servis elemanlarına sabah saat 10'da aynı anda 3 aracın servise geleceğini belirterek sabah saat 10'da aynı anda 3 araç gelecek, atölyeler ona göre hazırlansın şeklinde bir kısa mesaj SMS atmıştır. Şimdi bu örnek olayda ögelere baktığımızda iletişimi başlatan kişi yani kaynak Alperen Bey'dir. Alıcı birden fazla kişi olan servis elemanlarıdır. İletilmek istenen mesaj sabah servise aynı anda 3 aracın geleceğidir. Kullanılan araç telefondur. Kod ise telefona yazılan mesaj SMS sabah saat 10'da aynı anda 3 araç gelecek, atölyeler hazırlansın şeklindedir. Alıcının bunu algılaması, filtre etmesi eğer doğru yönde algılarsa saat 10'a kadar atölyeleri düzenleyelim şeklindedir. Eğer bu iletişim süreci doğru ve pozitif şekilde sonlanacak ise o zaman beklenen dönüt yani geri bildirim servis elemanları tarafından atölyelerin 3 araca hizmet verecek şekilde hazırlanmasıdır. Bu şekilde bir iletişim süreci kaynak tarafından başlatılır ve en son dönütle sonlanır. Buraya kadar iletişim kavramından ve iletişim ögelerinden bahsettik. Şimdi ikinci konumuz olan etkili iletişim yöntemlerinden bahsedelim. İletişimin yöntem ve teknikleri birçok şekilde ifade edilebilir. Bu dersimizde bu yöntemlerden bazılarını şöyle ifade edelim. İletişimin kişisel ve çevresel engellerini aşmak, etkin iletişim, empatik iletişim, güdüleyici iletişim ve ikna edici iletişim. Bunları kısaca açıklarsak, İletişimin kişisel ve çevresel engellerini aşmak. İnsanlar aldıkları mesajları kendi bilgi ve tecrübelerine göre algılar ve yorumlarlar. Yorumlarken de çoğu zaman olayları olduğu gibi değil, olmasını istedikleri gibi değerlendirirler. Mesajın doğru anlaşılmasının yollarından biri de engelleri ortadan kaldırmaktır. Engelleri ortadan kaldırabilmek için önce bu engellerin ne olduğunu bilmemiz lazım. Bu engeller çok farklı şekilde olabilir. Kısaca dil ve anlatım güçlükleri, dinleme ve algılama yetersizliği, bilgi eksikliği, statü farklılıkları, cinsiyet ve kültürel farklılıklar, hatalı tanımlama, algı farklılıkları, gürültü engeli, duygusal faktörler, sözlerle mimikler arasındaki uyumsuzluk, yetersiz bilgi, eksik pekiştirme, yüz yüze iletişim olanağı bulamamak ve iletişimde farklı ve yetersiz kanal kullanmak belli başlı iletişim engellerindendir. Eğer bu engelleri biliyor isek bu engelleri kaldırmak için çaba sarf etmeliyiz. Ancak bu dersimizde bu engellerin tamamını kaldırmak mümkün olmayacaktır. Biz burada olayı kaynak gözünden bakacağız. Kaynağın bu engelleri aşmak için ne gibi tedbirler alması gerektiğinden bahsedersek, kaynak sözlü mesajları alıcının anlayacağı ve algılayabileceği biçimde kullanmalıdır.
Kaynağın gönderdiği mesajlar sözlü olmamalı sadece. Aynı zamanda model, hareket, çizim, resim, yazı ve işaretler gibi semboller şeklinde de olmalıdır. Mesaj, alıcıyı etkileyecek türden bir kanalla gönderilmelidir. Kaynak ve alıcının fiziksel çevresi iletişime elverişli bir duruma getirilmelidir. Kaynak ve alıcının fiziksel ve psikolojik rahatsızlıkları giderilmelidir. Mesajın anlaşılıp anlaşılmadığı geri bildirimle kontrol edilmelidir. İkinci yöntemimiz etkin iletişim. Alıcının tam anlayabileceği bir biçimde mesajın iletimi. Yine burada hedef kitlemizin bu ders bazında özelinde öğrenci olduğunu düşünürsek, öğrenci ile usta öğreticinin kuracağı etkin iletişimden bahsediyoruz. Bu nedenle siz kendiniz olarak düşünün, usta öğreticinin diye başlayayım. Kullanıldığı dil açık ve sade olmalıdır. Gönderilen ileti alıcının düzeyine, yani öğrencinin düzeyine uygun olmalıdır. İletiler ses tonu ve beden dili ile tutarlı olmalıdır. En uygun iletişim kanalı ve aracı seçilmelidir. Uygun zaman ve mekan seçilmelidir. İletişim destekleyici olmalıdır. Kaynağın ve alıcının, yani usta öğreticinin ve öğrencinin iletişime istekli olması gerekir. Üçüncü yöntemimiz empatik iletişim. Burası bizim için önemli. Çünkü bizim hedef kitlemiz daha çok ergenlik çağındaki öğrencilerdir. Empatik iletişim ya da empati kelimesi kendini bir başkasının yerine koymaktır. Kendini bir başkasının yerine koyarak iletişim kurmaktır. Burada sizlerden ricamız şudur ki, öğrencilerimiz ağırlık olarak ergenlik çağındadır ve diğer derslerimizde göreceğimiz gibi ergenlik çağı öğrencilerinin bazı özelliklerini bilmemiz gerekir. Ergenlik çağı öğrencilerinin duyguları inişli çıkışlıdır. Çok hareketlidirler. Bu özellikleri bilerek iletişim esnasında kendimizi bu öğrencilerin yerine koyarak iletişim yapmak, bu işleme de, bu yönteme de biz empatik iletişim adını veriyoruz. İkna edici iletişim yine aynı şekilde burada aslında dikey iletişim, yatay iletişim, çapraz iletişim konuları var ama bu dersimizin dışında olduğu için buraya girmiyoruz. Ancak usta öğretici ve öğrenci konusundan bakarsak usta öğreticinin öğrenciye güven verici bir dille, ikna edici bir dille konuşmasından bahsettiğimiz bir iletişim yöntemidir. Bu bölümde iletişim türlerinden bahsedelim. Kısaca 3 tür iletişimimiz var. Sözsüz iletişim, sözlü iletişim ve yazılı iletişim. Sözsüz iletişim ağırlık olarak beden dili ile yapılan iletişimdir ki bunu dersimizin ikinci bölümünde ayrı bir konu olarak zaten işleyeceğiz. Bizim için burada en önemli olan sözlü iletişim. Çünkü usta öğreticimizle öğrenci arasındaki yapılan iletişimin en çok kullanıldığı şekli budur. Bunun olacağını düşünüyoruz. Bu yüzden Sözlü iletişim konuşma dili olarak da adlandırılır. Yüz yüze görüşmeler, toplantılar, briefingler, halka hitaplar, telefonla yapılan görüşmeler ve konferanslar bu biçimde ifade edilir. Sözlü iletişim yüz yüze olabileceği gibi radyo, televizyon ve benzer araçlarla da olabilir. Burada sözlü iletişim esnasında dil ve dil ötesi diye iki bölüm vardır. Bura önemlidir. Karşılıklı konuşmaları, hatta mektuplaşmaları dil ile iletişim olarak kabul edebiliriz. Dil ile iletişimde kişiler mesajlarını birbirlerine iletirler. Dil ötesi iletişimde ise sesin niteliği önemlidir. Ses tonu, sesin hızı, şiddeti, hangi kelimelerin vurgulandığı, duraklamalar hepsi dil ötesi iletişim kapsamına girer. Önemi nedir? Dil ile iletişimde kişilerin ne söyledikleri, dil ötesi iletişimde ise nasıl söyledikleri önemlidir. Araştırmalar insanların birbirlerine ne söylediklerinden çok nasıl söylediklerine dikkat ettiklerini göstermektedir. Mesajın doğru iletilmesi seçilen kelimelere bağlıdır ancak algılanması önemli ölçüde dil ötesine göre olur. Örneğin sabah işe çalışmaya geç gelen bir öğrenciye günaydın diye hitap eden bir usta öğreticinin aslında günaydın kelimesinden çok daha farklı mesajlar ilettiği bellidir. Sözlü iletişimin bazı avantajları ve dezavantajları vardır. Avantaj olarak verilen haberin anlaşılma derecesi denetlenebilir, soru sorulabilir, verilen cevaplar kontrol edilebilir, anlaşılmayan konulara açıklık getirebilir ve eş zamanlı olarak da geri bildirimde bulunabilir. Bunlar avantajlardır. Dezavantajları ise söylenen kelimenin yazıyla ifade edilen bir kelimeye oranla yanlış anlaşılma ihtimali daha yüksektir. Çünkü yazı kalıcıdır, söz ise anlık bir durum olduğu için yanlış anlaşılması bu ihtimal her zaman vardır. Planlar, politikalar ve stratejilerle ilgili kalıcı ve uzun süreli iletişimler için uygun bir iletişim yöntemi değildir. Alınan sözlü mesaj zamanla ya da tamamen ya da kısmen unutulur veya değişikliğe uğrar. Son iletişim türümüz ise yazılı iletişimdir. Biz ağırlığımızı sözlü iletişim kısmına verdik. Yazılı iletişim bireyler ve gruplar arasında iletişimden çok örgütsel iletişim için büyük ölçüde anlam ifade eder. Bir bakıma resmi dil olarak bunu algılayabiliriz. Bu eğitimin konusu olan mesleki eğitimdeki beceri eğitim sürecinde yazılı iletişim çok fazla kullanılmayacaktır sözlü iletişime göre.
İletişimi hangi araçlarla ilettiğimize bir bakarsak, kısaca bir takım farklı araçlar, teknolojik ve teknolojik olmayan araçlar kullanmaktayız. Bunlara bilişsel iletişim araçları, e-postalar, formlar, sohbetler, video konferans gibi görsel iletişim araçları, radyo, televizyon, sinema, telekomünikasyon iletişim araçları, cep telefonu, faks, telex, kaligrafik dediğimiz gazete, dergi, afiş, tabela gibi iletişim araçları, fuar, konferans, defile gibi organizasyon iletişim araçları ve resim, müzik, şarkı, dans, sergi gibi sanatsal iletişim araçlarını mesaj iletiminde kullanabilmekteyiz. Değerli usta öğreticilerim, buraya kadar iletişim dersinden ilk iki konumuz olan iletişim kavramını ve etkili iletişim yöntemlerini inceledik. Bundan sonraki videomuzda beden dilinden bahsedeceğiz. Sizlerden size paylaşılan bireysel öğrenme materyallerini incelemenizi, bu dokümanlar içerisindeki uygulama örneklerini ve ölçme sorularını kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.